Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin birbirinden yeni karelerini ve kamera arkası görüntülerini getirmeye devam ediyorum. Diziye yeni dahil olan, yeniden gelen oyuncularımızdan yeni kamera arkası görüntüler ve yepyeni kareler getirdim. Yeni bölümlerde neler olacak, olaylı kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. Olaylar olacak yeni bölümlerden sizler için kamera arkası görüntüleri ve yepyeni eğlenceli kareleri paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de yeni bölümden heyecan dolu kareler ve kamera arkası görüntüleri anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Oyuncularımızdan gelen yepyeni set paylaşımlarını sizler için anında paylaşmaya devam ediyorum. Eğer sizler de Yalı Çapkını setinden yeni kamera arkası görüntüleri anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun.